Özgürlük mücadele eden kadınların zaferidir sloganıyla harekete geçen dünyaca ünlü Five Day hareketi One Billion Rising yani bir milyar ayaklanıyor kampanyasıyla on dört Şubat Sevgililer Günü'nde kadınları şiddete hayır demek adına dans etmeye çağırıyor. Tüm dünya genelinde yapılan organizasyonlarla kadınlar yarın dans ederek şiddete karşı ayaklanmayı hedefliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de kadınlar Diren, Dans Et, Ayaklan sloganıyla Kıbrıs Türk Tabipler Birliği organizasyonunda toplanmaya ve şiddete karşı baş kaldırmaya hazırlanıyor. Kıbrıs Türk Tabipler Birliği çevre sorumlusu aynı zamanda da bir milyar ayaklanıyor kampanyasının Kuzey Kıbrıs öncüsü Doktor Nurçin Arıkbuka Kanal T'ye açıklamalarda bulundu. Arıkbuka etkinliğin organizasyon süreciyle ilgili bilgiler aktardı ve bu aşamada çok emek verildiğine dikkat çekti.
Biz ilk olarak dört Ocak tarihinde toplanmaya başladık. dört tane toplantı gerçekleştirdik. Ortalama olarak bir on sekiz ile yirmi arasında değişen bir dernek ve kurumlar toplantılarımıza aktif olarak katıldı. Herkesin fikri bizim için çok önemli. Bu sadece Tabipler Birliği'nin değil, FEMA'nın, sendikaların, Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası'nın, bir takım kuruluşların adını sayamadığım, he, hepsinin emeğiyle gerçekleşen bir organizasyon. Bakalım yarın yapacağız. Dünyada bir milyar insanın, kadının toplanması planlanıyor. Biz de aynı şekilde kalabalık olacağına inanıyoruz.
Etkinliğin detaylarıyla ilgili de bilgi veren Arıkbuka saat on altıda toplanılacağını açıkladı.
Saat on altıda ilk olarak Niyazi Miraj Restoran önünde toplanıyoruz. Yaklaşık on altı otuz on altı kırk gibi oradan hareket edip Gönyeli Belediyesi'ne doğru ilerliyoruz. E, müzik eşliğinde bunu yapıyoruz. E, üç dört kez tekrarlayacağımız e, Zumba hocalarımız eşliğinde e, hareketler yapacağız. E, onun göstermesi ve örneklenmesi e, sebebiyle e, sloganlarımız olacak ve yaklaşık bir on yedi on sekiz tane kadınlar için e, bestelenmiş şarkılar eşliğinde dans edeceğiz.
Arıkbuka kadınlara mor giyinmeleri yönünde de çağrıda bulundu.
Ben çok iyi olacağını düşünüyorum. Ee, evet, e, bayağı arayan insanlar da var, e, ne yapmamız lazım diye. E, sadece mor giyinmeleri bizim için yeterlidir. Üstten mor giyinsinler, alttan kot pantolon veya siyah pantolon fark etmez. Ama biz o gün mor giyiniyoruz hepimiz de. E, bu şekilde e, orada zaten elimizde bir takım aparatlar olacak ses çıkaran ve bir takım sloganlar olacak. O sloganları da biz e, Kağıt şeklinde insanlara bildiri şeklinde vereceğiz zaten.
Kıbrıs Türk Tabipler Birliği çevre sorumlusu, aynı zamanda da bir milyar ayaklanıyor kampanyasının Kuzey Kıbrıs'taki öncüsü Doktor Nurçin Arık Buka sözlerinin sonunda şiddetin durması gerektiğini söyledi.
Önce kendinize saygı, e, yasalar karşısında haklarımızı bilelim. E, hem hem cinslerimize karşı hem de erkeklere karşı, ama asıl olarak erkeklerin kadınlara karşı e, fiziksel veya duygusal e, şiddetten vazgeçmeleri gerekiyor artık. E, amacımız bu zaten. E, bakalım yolumuza devam edeceğiz.